Gel, gel, gel. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Gel, gel. Sıpalar nerede? Ee. Özür dilerim ya. <laughs> Ya özür dilerim ya. Kusura bakma. Ya ne yapayım ya. Ne yapayım ya. Ne yapayım ya. Kusura bakma. Oğlum ananızı niye sıkıştırıyorsunuz lan? Ananızı niye sıkıştırıyorsunuz lan? Niye sıkıştırıyorsunuz ananızı? Hah. Bir de sen yanaş. <laughs> Yaş mama yoğurdu. Ananızı niye sıkıyor? Kurban olurum seni yaradana. Şey, ee, yemek için uğraştı. Ee, yemek için geldi peşimden. Yemedi, onlara gitti. Kurban olurum sizin ananıza. Size zarar veren Rabbim bildiği gibi yapsın. <laughs> Heh, dalın. Ben şimdi sana ee, yaş mama bırakacağım. Bir de ee, şey ee, karıştıracağım. Yapacağım. Bu sıpıtlar yemesin. Sadece sen ye, tamam mı? Bunlar kötü göbeği büyütmüş gayrı. Allah'ım. <coughs> Şuna şuna. Şuna ne? Diş kalmadı ağzımda, diş. Diş. Niye diş sıktırıyorsunuz bana? Bak. Yirmi, yirmi dört lağı. Yirmi dört lağı. Bugün salı. Bak, bak, bak. Şu şu. Siz ne yapıyorsunuz lan? He? Malı götürüyorsunuz mu? Hı? Malı götürüyorsunuz mu? <coughs> Hemen arkadaşlar çıkacağız Allah izin verirse. Yani o yüzü şiş olan yavru için e, buraya e, yetmiş seksen kilometre ama önce besleme yapacağız ki çünkü bizi bekleyen yavrular var. Allah vermiş.